Evet arkadaşlar. Ee, yarın ya da iki gün sonra Rüzgar'a çok fena bir diş şarkısı geçireceğim. Bayağı diş şarkı yapmıyordum ama bu sefer içinden geçeceğime eminim. Çünkü mükemmel bir taktikle ses kaydedip videoda ses açacağım ve yok olacak. Efsane yok oluşu izleyin. İki ya da bir gün sonra Rüzgar dişi. Rüzgar'ın kanalı açıklamada değil, YouTube kanalıma bakabilirsiniz. O zaman abone olun. Bana da abone olun lan. Bana, bana abone olmak kalır mı lan? Çabuk ona da abone olun lan. Abone olmayanlar var. Şimdi gördüm ben. Ben baktım. Şimdi diye, e, örnek veriyorum. on kişi var. Diyelim ki on kişi varmış. İzleyici. Sadece onundan dördü abone oluyor. dördü. Altına abone oldu, daha çok gelişeyim ya. Biraz destek var hocam ya. Böyle abone olmadan böyle videolarımı izliyorsun. Sonra öyle oluyor. Abone olan. Alttaki şurada bir yerde, bu taraftan bu taraftan böyle bir şey tuşla. Ya da şu yukarıda ya da şu yukarıda bir yerde bir şey var. Oradan bir e, şey daha yavaşlatabilirsiniz böyle böyle. Şuradan da like atın ya da buradan mı bilmiyorum, daha gösteremiyorum. Like atın, abone olun. Bay bay arkadaşlar. Ya, yarın ya da yarından sonra klibimiz Rüzgar'a şarkı mükemmel geliyor. Şimdiden hazırlıklara başlayacağım. Muhtemelen bugün geç yapmaya başlıyorum. Muhtemelen her zaman onda, hadi bazen işim vardı. on ellide falan, on otuzda falan yapmışımdır. Bugün çok işim var. Çok uğraştım o şarkı için. O şarkı emeğine bir altı gündür falan şarkıyla uğraşıyorum. Bugün pek bıraktım uğraşmayı. Her gün dört ya da üç biraz hızlandırdım çünkü Brawl Talk ve Supercell'in hızlandırdığı şeyler yüzünden. Yani Brawl Talk'un videoları desem, onun videoları desem filan. Dün dört tane video falan çıkardım. Bugün üç tane, kaç tane video çıkardım bilmiyorum. Bayağı hızlı video atıyorum. Gün iki video atacağım, dengeleyeceğim onu. dört yüz üç olmaz, sadece iki iki video gelecek. Burada biraz konuştum. İki gün bekleyin ya da bir gün. Rüzgar. Şimdi hazırlıklar yapılıyor. Öyle arkadaşlar, görüşürüz.